Herkese merhabalar, ben Cansu, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok farklı ve çok değişik bir makyaj uygulamasıyla SFX makyajla sizlerleyim arkadaşlar. Biraz korku temalı bir makyaj uygulaması. Makyaja geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve oradaki zil işaretine basarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Tabii ki güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Aşağıya yorumlarınızı da bekliyorum. Hadi makyaja geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tam burnumun altına lateks uyguladığım için tabii kokudan bayılabilirim her an. Yani biliyorsunuz lateksin kokusu efsanedir. Bu makyaj çok farklı SFX makyajlardan bir tanesi bence. Çünkü pamuk kullanacağım, lateks kullanacağım. Kullanacağım da kullanacağım. Göreceksiniz çok farklı şeyler yapacağız gerçekten. Bu şekilde önce lateks sürdüm ve böyle bıyık gibi görünen şerit halinde pamuğumu yerleştiriyorum dudağımın üst kısmına. Kenar fazlalıkları da biraz kopartıyorum. Daha sonra kenarları tekrar düzelteceğim. Alt kısma da yine lateksi önce uyguluyorum. Daha sonra pamuğu üzerine yapıştıracağım. Pamuğu yapıştırdıktan sonra kenarlarına, üst kısmına biraz daha lateks geçeceğim ki hani o pamuklar böyle tiftik tiftik çıkmasın, dağılmasın diye aslında sabitlemiş olacağım. Aynı zamanda yapıştırmış olacağım. Evet, dediğim gibi kenarları düzeltiyorum. En köşe yeri. Önce lateks uyguluyorum. Biraz küçük pamuk parçası yapıştırarak köşeleri daha düzenli bir şekilde oluşturuyorum. Bu kısımda iç kısma doğru biraz fazla lateks yapışmış. Fazlalığı kesiyorum. Kenarı biraz daha sivrileştirmiş oluyorum. Ellerimle biraz düzeltiyorum. Pamuğu biraz bastırıyorum. İç kısımlara doğru düzeltiyorum ki kaba durmasın, iyi yapışsın. Evet, geldik boyama kısmına. Kırmızı yağ bazlı bir yüz boyası kullanacağım. İç kısımları kırmızıya boyayacağım. Neden yağ bazlı ürün kullanıyorum aslında? Özellikle bu tarz makyajlarda zaten burada yapay kan görünümü oluşturacağımız için bu tarz yağ bazlı boyalarda daha parlak ve daha canlı bir görüntü sunuyorlar. O parlaklığı kullanacağız burada. Aslında tek başına bile kan görünümünü yaratabiliyorlar. Fakat daha gerçekçi olması için yapay kan kullanacağım.
Makyajın başında da dediğim gibi bu makyajda daha neler neler kullanacağız. Pamuk kullanmıştım. Şimdi sıra geldi tuvalet kağıdı. Tuvalet kağıdının bir parçasını kopartıyorum ama tek bir parça olarak değil. O parçayı da ikiye bölüyorum. Yani bize ince kısmı gerekiyor. O yüzden ince bir kısmını tekrar böyle şerit halinde keserek üzerine geçeceğim. Bunu yapmamdaki amaç hem daha iyi bir görüntü sağlayacaktır. Yani yüzeyi böyle tırtıklı görünmemesi gerekiyor. Hem de üzerini daha kolay boyayacağım. Ve tabii köşe kısımları küçük parçalar kopartarak tuvalet kağıdıyla düzelterek devam edeceğim. Fazla kalan kısımları da küçük makasımla kesiyorum. O şekilde yapıştıracağım. Üst kısım da aynı şekilde. Buraya da tuvalet kağıtlarını böyle düzelterek yapıştıracağım. Aslında ağız görünümünün hepsine bu işlemi uyguluyorum. Hem yüzeyi daha iyi boyayabilmek için aslında yüzeyi düzleştiriyor, iyi bir zemin hazırlıyor diyebiliriz tuvalet kağıtları için. Evet, burada bir kat fondöten geçeceğim. Tuvalet kağıtlarının üzerine bir kat fondötenle kapatıyorum. Evet, geldik makyajımızın ince ayar yaptığımız kısımlarından bir tanesi daha. İnce çalışacağız. Tabii yırtık bir ağız görünümü yaratacağımız için burada ne yapacağım? Pamuğu böyle ince kürdan şekli diyebilirim. Yuvarlayarak elimle böyle çubuk çubuk yaptım pamukları ve onları tek tek bu şekilde ağız kısmına yerleştiriyorum. Tabii yine lateksi uygulayarak, uç kısımlarına lateks sürerek yapıştırıyorum. Pamuklarımı da yapıştırdıktan sonra tabii uç kısımlar farkındaysanız dışta kaldı. Bunu kapatmak için ne yapacağım? Tuvalet kağıdıyla yine lateks uygulayarak tuvalet kağıtlarını yapıştıracağım üzerine. Tabii o görüntüyü de kapatmış olacağız. Ve tabii daha rahat boyama imkanı da sağlayacak bana.
Bu tarz makyajlarda arkadaşlar, böyle SFX özel efekt dediğimiz makyajlarda tabii bunlar hazır olarak da satılan malzemeler aslında. Hazır kalıp geliyor. Yüzünüze o kalıbı yapıştırıyorsunuz. Sadece üzerini tekrar boyuyorsunuz ve makyaj kolaylıkla bitmiş oluyor. Ama tabii ben ne yapıyorum? Sadece lateksi dışarıdan almak gerekiyor. Onun dışında pamuk, tuvalet kağıdı, normal boyalarla bile bu tarz makyaj yapabilirsiniz. Aslında bunu da sizlere göstermiş oluyorum. Tabii burada biraz yaratıcılık, biraz da el becerisi kattığınız zaman çok çok farklı şeyler ortaya çıkartabilirsiniz. Evet, tabii tuvalet kağıtlarını yapıştırdık, lateks vesaire derken bembeyaz bir görüntü var orada. Ne yapacağım? Fondötenle üzerini kapatacağım. Yani ten rengimle aynı renkte olan bir fondöten kullanarak aslında o görüntüyü tamamlayacağım. Renklendirme aşamasında renkli bir far paletinden yardım alacağım. Buradaki bordo ve pembe tonlarını kullanıyorum. Biraz da sarı renk ekleyeceğim. Yani yara efekti yaratmada kullandığımız renklerle biraz renklendirmiş olacağım, boyutlandıracağım. Burada da pamukların en dip köşeleri. Orada üçgen şeklinde bir kesit aldım. Bir kestim oraları. Gördüğünüz gibi hepsini kesemedim. Biraz kalın olduğu için makas kesmekte zorlanıyor burada. Ama kesebildiğim yerleri kestim. Biraz daha böyle gerçekçi ve o görüntüyü daha iyi alabilmek için aslında köşeleri kesmiş oldum. Daha sonra yapay kan ekliyorum. Fakat yapay kanı da o kestiğim üçgen köşeler, dipler biraz daha dışa doğru ince fırça yardımıyla bu şekilde uyguluyorum. Gördüğünüz gibi yani dışarılara da biraz taşırarak devam ediyorum ki o görüntüyü daha iyi yaratabilmek için. Burada arkadaşlar gözlerime ben eyeliner uygulaması yapmıştım. İsterseniz farklı bir uygulama da yapabilirsiniz ama ben böyle farklı bir eyeliner uyguladım. Göz altlarıma da biraz bordo tonlarından geçtim. İnce eyeliner fırçasıyla da böyle göz altlarıma hafif damarlı bir görüntü yaratıyorum. Burada da arkadaşlar kan sıçraması dediğimiz efekti yarattım. Tabii bunu sert bir fırçayla yapmak gerekiyor. Fırçayı böyle çekerek yüzünüzde bu efekti yaratabiliyorsunuz ama elinizde fırça yoksa diş fırçası bu işi görüyor. Diş fırçasıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ve son olarak çene ve boynumun altına doğru yapay kan yerleştiriyorum. Yani kan akmış görüntüsünü yaratıyorum.
Ve korku temalı, yırtılmış ağız görünümlü makyajın sonuna geldik arkadaşlar. Yeni video ve farklı makyajlarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.